Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. 6 Eylül Pazartesi gününden son dakika gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli dostlar, dünyaya net mesaj verdik. Türkiye ve Azerbaycan askerleri o bölgeye girdi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Türkiye ve Azerbaycan askerleri Ermenistan işgalinden kurtarılan Laçin ilinde ortak tatbikat başlattı. Türkiye ve Azerbaycan askerleri Ermenistan işgalinden kurtarılan Laçin ilinde ortak tatbikata başladı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada tatbikatların temel amacının iki ülkenin askeri birliklerinin karşılıklı faaliyetlerini ve komutanların karar vermeyle birim yönetimi becerilerini geliştirmek olduğu bildirildi. Tatbikatta modern savaş ekipmanları ve diğer askeri teçhizatı zorlu arazilerle kullanma becerilerini geliştirmeye özel önem verildiği kaydedildi. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir saat sonra yeni haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.